Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi çiftliğimizi kuracağız. Yanımda birkaç köylü de var. O köylülerle gelip gelip <laughs> gelip şive kaydı arkadaşlar. Gidip kendi çiftliğimizi kurma kararı aldık. Şimdi bir tane şehirdeyiz. Çok güzel manzaraları olan bir şehirdeyiz. Burada kendi çiftliğimizi kuracağız. Onlar da geldikten sonra tarla alarak başlayacağız arkadaşlar. Bakiyemiz şu anda yok ama 1,5 milyon bakiyeyle devam edeceğiz. Siz sıkmayın canınızı. Bir yatırım vardı arkadaşlar. 1,5 milyon falan. Hani en son Pablo Escobar'ın adasını soymuştuk. Oradan gelen paralarla dedim kendi çiftliğimizi kuralım. Heist başarılı dedi. 1.6 kazanmışız arkadaşlar. Onlar da gelsin, hemen devam edelim. Arkadaşlar az önceki şehirde namımız fazla yayılmış da beni oradan kovdular. Öyle olunca da bu sefer başka <laughs> şehre yerleştik. Küçük çaplı bir sorunla karşılaştık da sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bu şehre çiftliğimizi kuracağız. Bu şehir bizim olacak. Evet arkadaşlar, İbo gelesiye kadar öncelikle bir çiftlik kuralım karar aldık. Çiftliğimizde de Gotham olacak. Ayrıca çiftliğimizin Discord sunucusuna da gelmek isterseniz arkadaşlar açıklamada link mevcut. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz.
Şu anda
Şimdi öncelikle az önce kelimeleri birleştirdim. Öncelikle arkadaşlar 56. arsayı alma kararı aldık. Marketin direkt yanı diye çok mantıklı bir karar olacağını düşündüğümüz için orayı alacağız. Nasıl alıyorduk? Şimdi buradan deyip şunu alıyorduk arkadaşlar. Aynen 166. Ben çiftliği satın aldım bu arada.
İyi.
Umarım güzel bir şekildir ya. Ayçiçeği olur ya. Ayçiçeği olur. Onun için de ayrı şeyler gerekiyor da.
Daha paramız yok.
Halledilir o.
Ne yapıyoruz bu şeyi direkt biçer döverle mi toplayacağız ayçiçeğini?
Hayır, biçer döverle toplamıyorsun. Biçer döverin ucuna ayçiçeği kesicisi takman gerekiyor.
Ne diyor o zaman ayçiçeği şey mi alacağız?
Kesicilerde olması lazım. Kesicilerde altta bak belirtiyor zaten ayçiçeği diye. 32 bin liralık olan ayçiçeği kesiyormuş.
Ama sağda 92 binlik bir tane var, onu alalım bence.
Büyük olanı mı diyorsun?
Evet.
Tamam, ben bir tane yeşil traktör alıyorum 162 binlik. Beygir falan da iyi.
Ben de bir tane toplayıcı aldım o zaman.
Niye her şey alıyorsun lan?
O zaman ben ince tekerlek mi yapsam?
Ha, yok.
Ama önde ya. Ben normal tekerlek kalsın bunun.
Bize izinlerimizi vermen gerekiyor.
Bu oynasana oğlum.
Ben traktörü aldım, size de yetki vereyim. Sen bizim bir çiftliğe gir de be. Girmedikçe sana veremiyorum.
Abi çiftli.
Hı.
Bayağı büyükmüş bu araba.
<laughs> Çok komik bir haberim var. Takılmıyor buna.
Nasıl takılmıyor? Traktörü takmayacağız zaten. Biçer döver alacağız. Biçer döveri takacağız.
Ha öyle mi?
Yardım dedi ikinci.
John Deere'dir John Deere. Biçer döveri aldım. Bir de römork almam lazım bir tane. Bunu alalım, bu iyidir.
Ya ne yapıyorsun?
Şu anda hasat yapacağız kardeş. Dur, hasat yapacak mıyız? Baktınız mı ne kadar durum diye?
Büyücü olarak gözüküyor. Evet.
O zaman da birkaç gün uyumamız lazım büyümesi için. Arkadaşlar yeşil kombinim nasıl? <laughs> Bu arada her makine yeşil almam. Bozuntuya vermeyin. Ben o zaman şuraya bir yatmalık yer atayım. 20 bin zaten çok değil. Ama nereye yatsak? Ben şuradaki boş iyi. Tam bak şu boş. Alanımız bayağı büyük lan boş kısım. <laughs> İbo sen beni niye kovalıyorsun?
Takip ediyorum, ne oldu?
Ne yapıyoruz? Uyuyoruz arkadaşlar. Ben yatıyorum izninizle.
Ha, büyümüşler herhalde.
Şu anda büyüyor. Bir tur daha yapmamız gerek.
Oldu mu? Hayır, bir tur daha gerekecek sanırım. Yabani ot büyük. Oo, yabani ot falan da var lan. Yabani ot temizlemek de gerekiyor herhalde.
Evet.
Kireç gerekiyormuş. Kireç makinesi alıp kireç mi yapsak?
Kireç istasyonu var. Oradan kireç ücretsiz alıyor sanırım.
Bilmiyorum ama kireç makinesi lazım. Dur nasıl yapacağız onu bakalım da bir.
Uyuyak da toplayak şunu hadi.
Ama şimdi neyse verim düşecek de neyse bakalım hadi gidiyorum. Bu arada büyüdü bunlar.
O zaman
Hasat hazır.
Çürümüş gibi duruyorlar.
Evet, kim hasat ediyor arkadaşlar?
Ben topluyorum.
Bir tane biçer döver yeter mi? Bir tane daha alayım mı?
bence al kanka.
Tamam. Çünkü 4 kişiyiz. 2 alet var sadece şu anda. İndirimde biçer döver var mı acaba ya? Bu ne? Saban varmış la indirimde. Alayım mı la? Alayım ya. 52 bin liraymış. Biçer döver. Ama şimdi kadar büyük olmaz bizim. Şu anki John Deere büyük John Deere. 75 binlik alayım mı? Evet şimdi şu buldum. 92 bin. Bir de bunu alayım.
Çalışın lan.
İbo sen traktöre bin.
Ben bunu nasıl kullanacağım? Bilmiyorum ama.
Bineceğim. Bankadan borç para alıyor. <laughs> Neyse.
Alma.
Ne demişler? Kredi.
Yiğidin kamçısıdır mı?
Ha evet tabii unuttum bir an değil mi? Arkadaşlar tarla bitti bu arada. Tarlayı aynen ve şöyle bir sıkıntı var.
Bayağı hepsini aldık.
İki tane şey dolmadı bile. İçeride var.
Yanlış tarlayı mı aldık o zaman?
Yüzde kaçta sen ki Benim 81'de.
Benim %92. Tamam sen oradan boşalt, ben buradan.
Boru sağa doğru açılıyor, sola doğru açılıyor.
Kimsenin kimse solama. Tüh. Bir şey diyeyim mi? Sanki benimkinin borusu yetmeyecek gibi. <laughs>
Oğlum o zaman iki tane almak hata mıydı yoksa?
Neden?
Tarla küçük dediniz ya.
Ya hızlı bitiririz ya. Çekilir misin kardeş? Ben şu öndekini bırakmam lazım yoksa giremeyeceğim dibine. Nasıl açılıyordu bu?
O'ya basıyorsun, sonra CTRL I diyorsun.
Bu arada yukarıdan gelerek sen de katabilirsin soldaysa eğer.
Mantıklı evet.
<laughs> Ben bir tane daha traktör alacağım bu arada.
İbo dolmaya yakın söyle haber et. Sol altta yazıyor ne kadar dol.
Bu yeni alacağım traktörün tekerleğini ince yapayım da hasatları ezmesin. Nasıl fikir?
Şu an doldum bilmiyorum. En son %20'lerdeydim.
Oluyor.
Dolduğu zaman zaten boş akıtmıyor ya.
Daha 30'u da benimki boşalıyor.
Bunu nasıl alacağız lan?
Neyi?
Yanaştır Q. Gel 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 hocam gel. Gel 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 gel.
Hayır oğlum böyle değil bu.
Nasıl değil?
Böyle değil oğlum.
Ne ki bu? Oğlum bu ne?
Tarlanın verimini arttırmak için bunda sürülüyormuş şeyden sonra. İndirimdeydi.
Bence buna takılmıyor. Ah.
Saman veya pulluk kullanmak gerekiyormuş bununla beraber.
Tamam ve pulluk bir dakika. Neyse bu indirimde diye aldım zaten.
Şimdi ekime geçeceğiz de ekime geçmeden önce şöyle bir şey var. Ekimden sonra şu yerlerde samanımsı bir şey kalıyor ya. Onları toplayabiliyorsak toplasak nasıl olur acaba? Ne kadar dolu İbo?
%56'sı.
Aga tarladan sadece %56'lık çıkmış lan. Aga bir tık az gibi sanki, tarlanın boyutu küçük gibi.
Ha tamam. Evet ben buldum almamız gereken şeyi.
Neymiş?
Sap parçalayıcı diye bir şey var.
Ekim için mi? Yoksa yerdeki şeyler için mi?
Yerdeki şeyleri toplamak.
Alalım.
25 bine en büyüğünü alıyorum.
Bir işe yarıyorsa alalım. 200 binimiz kaldı arkadaşlar.
Ha, onu bir tak bakayım, bir şey deneyeceğiz.
<laughs> Aha, traktör ön kaldırdı. Traktörün tipine baksana sen. Bir şey diyeyim mi? Bizim bu traktörün önüne bir tane ağırlık koysa iyi olacak.
Aldım ağırlık, nerede o?
Ne yaptım? Ön kaldırmıyor.
Aa, sıkışacağım. Sıkışacağım. Aa.
Neyse bunu şimdi şey mi yapacağız? Bunun arkasına bir şey daha takacak mıyız?
Yok yok, bunu şimdi çalıştırabiliyor musun oradan? Yok bana bak.
Neredesin?
Arkandayım.
Görmüyorum.
Elektrik direği var <laughs> traktörün sağında.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Şimdi bunu indirdik. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Ama bir şey diyeceğim, bu parçalasa da bunu katlayacak bir yer yok ki. Yani toplayacak bir yer yok.
Bunlar çöp zaten.
O zaman direkt sürsek daha iyiydi. Niye biz bunu kullanıyoruz ki?
Sürmek için sanırım bu çöpü yok etmemiz gerekiyor.
Öyle mi der?
Ne yapıyoruz burada?
İsa gel, İsa gel, sana görev vereyim gel. Şimdi bu çöpleri toplayacaksın o cihazla. B'ye bas çalıştır ama önce.
Sap parçalayı katla değil.
B'ye bas çalıştırmak. <laughs> İsa. <laughs> İsa bu nasıl almaktır? Ilgaz küçük bir şey alacağım dedim, bu muydu?
Çekemiyor bunu.
Ama bu yine sürülmüş olmuyor ki. Bunu ekebiliyor muyuz direkt?
Sürülmesi gerekiyor.
Hasat edildi yazıyor sadece.
Çek lan aracını.
Bu ne?
Bu pulluk.
Pulluktan sonra bir de şey mi yapmamız gerekiyor acaba? Neydi diğer aracın adı? Saban. Alayım bir tane de saban.
Oyunun tutorial'ı var içeride. Ona bir bakalım ya.
Neyse aldım ya. 23 binmiş, çok değilmiş. <laughs> İsa sen bu işe ya sap kesiciyi gel. Sen başka bir iş vereceğim. Sen traktörle gel. Marketin olduğu yere gel. Sap kesiciye pek gerek yok gibi. Ilgaz'ın yaptığı şey de zaten temizliyor. Arkana şunu tak. Tarlanın ilk başına gidip denesene bu onunla sürmeyi. Soldan soldan gel. Soldan başlayalım. Biz soldayız ya. Benden sonra sürmen gerekiyorsa ben senin önden gideceğim, sen süreceksin. Ama bilmiyorum, ben bu cihaz da çok saçma geldi. O zaman ben önden süreyim İsa, sen arkamdan süreceksin.
Biraz ne oldu şimdi burası?
Bir saniye bakıyorum. Sürdün bu tarlayı sen. Ekimi hazır hale getiriyorsun.
O zaman benim bunu yapmam sadece şey için mi? Ne denir ona?
Yabani otları yok etmek için o.
Ben o zaman İsa önden gidiyorum, sen benim arkamdan gideceksin, yapacak bir şey yok.
Ben de kireç işini halledeyim.
Ay çiftçilikte para yok ya. 1,5 milyonla girdik. 18 bin dolarımız kalmış.
Ömür biter bu bitmez ama.
Biz parayı nasıl halledeceğiz?
Şey almayarak.
Depodaki şeyi satabiliriz aslında. İbo bunu bu şekilde sürmeye devam etsene. Traktörümüz yok ki, ben o boş şeyi nasıl götüreceğim? Ilgaz bu ne? Ilgaz bu ne? Ilgaz bu traktör mü?
Kireçleyici bu.
Kireçleyiciye gerek var mı? Şu an traktörü alamıyoruz mesela.
Var.
Bunu kullanmak için traktör de lazım. Alayım mı? Bir kredi çekelim mi?
Gaming.
Öderiz öderiz.
Bunu biçer dövere soksak mesela nasıl olur?
140 bin borç aldım arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Öldük biz.
Ne demişler? Borç yiğidin kamçısıdır. Evet, hemen altımıza bir traktör çekelim. Kaç binlik alayım? Sen şunu bana salsan bir şeye gideyim ben. Ayçiçeklerini satayım. Şimdi nereye satacağız biz bu ayçiçeğini? Ayçiçeğinin şu anki fiyatı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Litresi 1100. Aa, yağ değirmeni direkt yanımızdaymış la. Ayçiçeğini oraya satabiliyoruz. Bak ayçiçeği üretip üretip yanımıza satabiliriz. Mesafe olarak yakın. Arkadaşlar para geliyor. Para geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar 22 bin kazandık bir hasattan. Allah kahretmesin arkadaşlar. Tarlayı hasat ettik ve 22 bin. Anlıyorum. Anlıyorum.
Bizim borç ne oldu?
İşte duruyor borç. Toplam 140 bin lira borcumuz var. Ama ödeyebiliyoruz 5-5. Ödeyeyim mi aldıklarımı? Tamam 5000 para, 500 paramız kaldı artık. Ne kadar borcumuz kaldı? 100 bin. 40 bin efendim.
Yok. Sen o parayı verdin. Biz bu tarlada ne ekeceğiz?
Ekeriz ekeriz. Ekecek bir şey buluruz. Parayı da buluruz. Şimdi. Kredi faizi şu anlık yokmuş arkadaşlar. Uyuduğumuzda geliyor büyük ihtimalle faiz. Beni böyle darlamaya devam edecek misiniz gaz?
Evet.
Bu salak görevi.
<laughs> Arkadaşlar bu kireç paralıymış. Arkadaşlar para kalmadı. Arkadaşlar çaktırmayın, biraz para aldım. <laughs>
Ne kadar kireç aldın? Doldurdun mu?
Hayır, daha 4 litre oldu. <laughs> Dolmaya geç %30 şu anda. 150 yeter ya. Arsa küçük ya. Aga biz bu arsadan 22 bin kazandık. Zaten kireci 10 bin <laughs> verdik. 1000 falan verdik herhalde. Bunun tohumu falan da var. Arkadaşlar çiftçi olunmaz bu devirde. I wanna you know, I wanna be Tokyo. Bizim seni benim.
<laughs>
Götünden dokundurabilme imkanınız var mı acaba?
Nasıl kaldıracağız onu bir dakika? Para yok.
Sen şeyi bırak o aleti, çarp bana. <laughs> Hayır la. Arkandaki aleti Q'la bırak.
Bak, yandan mı çarpayım?
Aynen. Ben böyle yaparken çarpsak. Tam şu şekilde yaparken vur. Aha. Aha bak fizik. <laughs>
Fizik diyor sanki böyle çalışıyormuş gibi gerçekten ya.
İsa da ne güzel <laughs> yapmış. Ilgaz bence bir tane daha alalım. İsa yardım edelim. Bak bu çok uzun sürüyor bu işlem.
Paramız mı var?
39 bin var.
Kireçlesene şurayı.
Bekle aracı ayarlayacağım dur.
İsa'nın şeyine takılı olan şeyin daha büyüğünü alabiliriz.
İşte diyorum ondan bir tane daha alalım. İsa'ya yardım etsin diğer traktör.
Koma. Buymuş.
Oo, bayağı büyük yapıyormuş lan bu kırıcı. Yarısı boşa gitti yemin ederim ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, sen burayı tırpanlamadın, ben yapıyorum ama.
Bunu sürmesi zaten çok zor. Ya oğlum nereye kaldığını göremeyeceğim şimdi.
Yok bir şey yok, <laughs> sen sür, hiçbir şey yok. <laughs> Tamam sen düz devam et, bir şey olmaz. Ilgaz şu sobandan bir tane daha alalım, olmayacak.
Aynısını alabiliyoruz.
Nasıl, daha büyük yok mu?
Daha büyüğü daha pahalı.
Ne kadar? Fiyat söyle.
20 bin, bir sonraki büyüklük 20 bin istiyor.
20 bin mi istiyor? Tam 40 binimiz var işte.
Hayır yani 40 bin üzerine 20 bin istiyor.
Ah.
10 bin daha alırsan, 11 bin daha alırsan en büyüğünü alabiliriz.
<laughs> Al Ilgaz. 180 bin lira borcumuz var Ilgaz. <laughs> Bu ne? Oha bu arada bu. Oha. Umarım bunun önüne ağırlık gerekmez ya. Bir şey diyeceğim, buradaki aletleri almamız lazım.
Girsene şuradan şöyle işte, ne olacak?
Emin misin? Uzun uzun sığmaz.
Sığar sığar, sen gir.
Zaten kontrol etmek zor.
<laughs> Çok
<laughs> Al işte. Ben şimdi onu oradan nasıl alacağım?
bek.
<laughs> Buna çarpsam.
Ha, götürüyorsun. Daha vur. Tamam.
Ha tamam. Bizim 3 tane traktörümüz olması lazım. Ha 3'ü de kullanılıyor, doğru. <laughs> İbon sesi çıkmıyor ya, anlamadım çalışıyor mu çalışmıyor mu? <laughs> Bunun açılma maksimum bu kadar mı? O gitmiyor anasını satayım.
Birazcık daha olur ya.
Oğlum bu kireç tüm işi bozdu bu arada. Burayı bir daha göremiyorum oğlum neresi kalmış neresi
Gerek. Orlar yapılmıştı, ondan yaptım orları.
yapılmamıştı işte. Çubukları bile duruyor üstünde hala.
Sen, çarptım.
Ya ne?
Biraz sinirlendi gibi.
Keşke bazı şeyleri almak yerine kiralasaydık erken oyunda.
I wanna you know, I wanna pita bizim senin benim.
Bak yaptığı olaya bak. Tarlanın içine giriyor. Daha çalıştırmamış, döndürmemiş şeyleri.
Tamam sus. Hallediyorsun.
Arkadaşlar kireçleme işi de tamam. Artık bir sonraki ay ekim var sadece arsanın. Evet arkadaşlar, bayağı işlem yaptık. Arkamdaki tarlayı önce satın aldık. Sonra hasat ettik. Sonra sürdük. Sonra kireçledik. Ama bu işlem çok uzun sürdü arkadaşlar. Neyse işte bugünlük bu kadar. Bir sonraki gün ekim yaparız bir sonraki ay. Şimdi zaten ekim yapılmıyor. Ayçiçeği Mart'ta ekiliyormuş. Mart'ta ekimimizi yaparız arkadaşlar. Ama sessiz olun. Çiftlik işine girmeyin. 1,5 milyonda geldik. Eksi 310 bindeyiz. Çiftlik işine girmeyin arkadaşlar. Boş verin. Çiftçi olunmaz. Hadi eyvallah, görüşürüz arkadaşlar.